Ne istiyorsunuz? Ne var?
Müjdemiz var. Baba oluyorsun.
Ne?
Baba oluyorsun, baba!
Nasıl?
Basbayağı! Ayşe söyledi.
Ayşe mi? Ben. Ba... Baba, ben.
İyi misin?
İyiyim. Ben. Baba. Baba, ben.
Allah Allah.
Açılın biraz.
Oh.
Ne olacak şimdi?
Ne demek ne olacak? Tabii ki şey olacak. Ne bileyim lan ben, aptallaştım işte.
Sorunumuza çare bulmalıyız çocuklar.
Nasıl?
Paniğe kapılmadan sistemli düşünmeliyiz.
Buldum! Doktora soralım.
Hatta istersen gazeteye ilan verelim. Bilin bakalım Ayşe hamile mi değil mi diye. Olur mu be, rezil mi olacağız?
Doğru, bu iş çok gizli.
Peki çocuklar.